Bu videoda Moho'dayız ve yeni bir belge, dosya ve yeni veya Mac kullanıyorsanız Ctrl N veya Cmd N'ye geçelim. Şimdi önceki videoda üzerinde çalıştığımız PSD dosyasını içeri aktarmak istiyorum. Bunu dosya içe aktar, genel içe aktar giderek veya Ctrl Shift Y'yi kullanarak yapabiliriz. Veya Mac kullanıyorsanız Cmd Shift Y. Burada copper.psd dosyasını bulup çift tıklayacağım ve burada 3 seçeneğimiz olacak ithalat için. Bunu bireysel olarak bileşik veya seçili katmanlar halinde yapmayı seçebiliriz. Compositely tüm katmanları Photoshop'taki gibi tek tek getirecek. Composite tüm katmanları bir katmana sıkıştıracak ve katmanları seçmemize olanak tanıyacak. Hangi katmanları getirmek istediğimizi. Bu belirli bölüm için ayrı olarak seçim yapacağız ve artık her şeyimiz ithal. Katman yapısının Photoshop'takiyle aynı olduğunu göreceksiniz. Ancak bir fark var ki copper.psd Photoshop'ta başlamadan önce sahip olmadığımız bir gruptu. Kafayla devam etti ve sonra oradan devam etti ama bunun güzel yanı bunu sıra rig'e geldiğinde kemik katmanına dönüştürmeyi kolaylaştırması. Bu aynı zamanda karakteriniz için ayrı bir klasör oluşturmanız için hiçbir neden olmadığı anlamına geliyor. Photoshop'ta ayarladığınızda Moho bunu otomatik olarak yapıyor. Şimdi burada yapacağım bir şey, uzaklaşma yaparsak ve sadece fare tekerleğimi kullanırsam, bunu yaptığınızda karakterin aslında çerçeveden daha büyük olduğunu görebilirsiniz. Mavi anuhat, bunu bir video veya bir dosya olarak dışa aktardığımızda izleyicilerimizin göreceği şey. Ne yapmayı planlıyorsak onu hayal edelim. Copper.psd seçiliyken katman araçlarına gidip dönüştürme kullanma katman aracını kullanacağım ve bu kırmızı seçim alanının kenarını tutarak bunu küçülteceğim. Böylece çerçeveye sığacak. İşte böyle. Şimdi bu karakterin kemiklerini yerleştirmek için bir kemik katmanına ihtiyacımız olacak. Katmanlar panelinize gelerek yeni seçeneğine gidip katmanı seçebiliriz ve burada kemiği seçin. Bu yeni bir boş kemik katmanı yaratacak. Farklı katmanlar ekleyebilir ve sonunda kemiklerinizi oluşturabilirsiniz. Ama bizim için otomatik olarak oluşturulmuş bir karakter grubumuz olduğu için hemen tıklayıp bunu Moho içinde herhangi bir grupla yapabilirsiniz.
Aşağı inip kemiğe dönüşmeyi seçebiliriz. Şimdi bu grup için kemiğimiz olduğunu belirten yeni bir ikonumuz var. Aynı zamanda artık kemik araçlarımız olduğunu ve kemikleri seçip ekleme yeteneğimiz olduğunu da fark edeceksiniz. Kemikler dönüşecek, manipüle edilecek ve liste uzayıp gidecek. Artık sıfırıncı kareye geldiğinizde farklı araçlarınız olacak. Yani sıfırıncı karede kemik katmanının sıfırıncı karedeyken gerçekten içeri girip kemik ekleyebiliyor olmamız. Ama sıfırıncı karenin ötesine geçerseniz araç seçiminin küçüldüğünü ve sadece kemiklerle ilgili birkaç şey yapmayı, yeniden yetiştirmeyi ve başka şeyleri seçebileceğimizi fark edeceksiniz. Yani sıfırıncı kareden sonra çizemeyeceğiniz bir vektör katmanı gibi Moho içinde sıfırıncı kareden sonra kemik ekleyemiyorsunuz. Şimdi sıfırıncı kareye geri dönelim ve şimdi kemiklerimizi ekleyeceğiz. Bu kemik ekleme aracını kullanarak klavyedeki A onu seçecek. Ve buraya gelip biraz yakınlaşmak istiyoruz ki bunu daha iyi görebilelim. Ve pelvis kemiğimizi oluşturabiliriz. Şimdi içeri girip pin kemiği adı verilen şeyi oluşturmak için bir kez tıklayacağım. Bu sadece bir nokta kemiği ve bunun tam buraya eklendiğini görebilirsiniz. Şimdi pelvis bölgesinden yukarı doğru giden bir kemik çizeceğim ve bu gövdeyi oluşturacak. Yani bu iki kemiğimiz gövdeyi oluşturacak. Yukarı doğru giden mükemmel düz bir kemik çizmek istiyorsanız Shift tuşuna basılı tutun ve ardından tıklayıp sürükleyerek çizmeye başlayın ve iki nokta kemiği oluşturabileceğimizi görebilirsiniz. Ve bu aynı zamanda 45 derece açılarla gitmemize olanak tanıyor. Burada tutabileceğimizi ve 45 derece açılarla veya bizim durumumuzdaki gibi mükemmel bir şekilde düz gidebileceğimizi görebilirsiniz ve burada yapmak istediğimiz şey at ucuna kadar gidip serbest bırakmak. Şimdi az önce yaptığımız kemiğin üzerinden başlayarak tutup sürükleyip tıklayıp sürükleyip bunu yukarı getirebiliriz. Ve şimdi bu üç kemiği çizerken fark etmiş olabilirsiniz. Çizdiğim son kemik kırmızıya dönüyor ve bu kemiğin kırmızı olduğunda seçildiği anlamına geliyor. Ve bu aynı zamanda sonraki kemiğin sırayla çizdiğimizde o kemiğe bağlanacağı anlamına geliyor. Şimdilik pelvisimiz var ve sonra alt vücut kemiğimiz var. Pelvise bağlanıyor ve gövde o alt vücut kemiğine bağlanıyor ve o da pelvise bağlanıyor. Ve hiyerarşi böyle çalışacak. Ve eğer ihtiyacınız olursa bunu parent bone yapmak için yapabilirsiniz. Yani buna tıklarsam söylemesi biraz zor olabilir ama aşağı doğru işaret eden oklarımız olduğunu görebilirsiniz. Burada buradan buraya ve buradan da buraya bağlı olduğumuzu gösteriyor. Şimdilik bu şekilde devam edeceğiz ve ilerledikçe bağlanmak istediğimiz kemikleri seçeceğiz.
Eklemek istediğimiz bir sonraki kemik baş kemiği, o yüzden buraya gelip ekleme kemiği aracını kullanabiliriz. Göğüs kemiği hala seçiliyken ve aynı zamanda dikkat edilmesi gereken bir şey var. Eğer kemik ekleme aracını kullanırsanız ve farklı bir kemik seçmek istiyorsanız, diyelim ki göğüs kemiği seçili değilse, onu sadece kemik üzerine alt tuşuna basılı tutarak seçebilirsiniz. Burada alt tuşuna basılı tutarken kemik ekleme aracının görüntüleyebileceğiniz gibi tıklamamın buna imkan tanıdığını görebilirsiniz. Şimdi bunu yaparsam artık devam edebiliriz. Şimdi baş kemiğini tıpkı bunun gibi ortaya çıkaracağız ve şimdi iki kemik daha ekleyeceğiz. Her iki kulağın eğilebilmesi için, yani kafa kemiği hala seçiliyken içeri girip buraya tıklayıp sürükleyip kulağın ortasına kadar gidin ve ardından ikinci kemiği tıklayıp sürükleyip yukarı doğru çıkın. Şimdi kafa kemiğine alt tıklayalım, ikinci kulağa gelelim ve aynı şeyi yapalım. Şimdi uzuvlara fokuslanmak istiyoruz. O yüzden burada biraz yakınlaşalım ve göğüs kemiğine alt tıklamak istiyoruz. Çünkü kollar için en mantıklısı.
Göğüs kemiğine bağlanacak ve buraya gelip bunun en üstünden başlayabiliriz. Kol tıkla ve sürükle ve kolun ortasına kadar aşağı doğru hareket et. Tıkla ve sürükle ve git. Eldivenin kenarına kadar ve sonra bir kez daha tıklayıp sürükleyip gidin. El boyu kadar uzatılıp bırakılarak. Şimdi ikinci kol için göğüs kemiğini tekrar seçmek istiyoruz. Bu yüzden o kemiğe alt tıklayın ve şimdi katmanlarımıza ve gövdemizin altına ceketi saklayacağım ve ayrıca atkı altı ve sadece normal atkı katmanı ve düğme ve bu da şimdi neyi kuracağımızı görmeyi daha kolay yapıyor. Bu yüzden hala kemik katmanında olduğumuzdan emin olmalıyız ve kemik aracı ekle seçiliyken şimdi buraya gelip tıklayıp sürükleyip bazı şeyler yapabiliriz. Ayarlamaları yapıp bu üç kemiği kullanarak tam istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Gövde gizlenmiş olsa da şimdi donanımımda biraz hata yaptığımı görebiliyorum. Kol aslında dünyanın sonu değil, o küçük parçanın eksik olması değil. Kemikle birlikte orada ama yine de burada görebileceğimiz için dönüşüm kemiği aracını kullanalım. Ve kemikte görünen iki kırmızı nokta olduğunu göreceksiniz. En üsttekine tıklayacağım ve bunu böyle yukarı doğru hareket ettireceğim.
Ve herhangi bir kemiğin buna bağlı olarak hareket edeceğini fark edeceksiniz. Tıpkı bunun gibi. Ama onu doğru yere koyacağız. Orada ve o zaman eli yaptığımız şeye daha uygun olacak şekilde hareket ettirebiliriz. Burada ekranda görüp imlecimizi buraya yerleştirirsek, bu ikinci kemiğin sonunu kullanarak yukarıda dönmemize izin veren bu yarım daireyi görebilirsiniz. Ama kenara yaklaştıkça artık çapraz bir çizgimizin olduğunu göreceksiniz. Bu da yeniden boyutlandırabileceğimizi gösteriyor ve hemen oraya getirebiliriz. Ve işte buradayız.
Şimdi Alt tuşuna tıklayalım.
Pelvise buraya gelin ve her bacak için iki kemik ekleyeceğiz. Ayak katmanlarımız var, bu yüzden ayak için kemik eklemeyeceğiz. Bu yüzden üstten başlıyoruz. İçeri girip oraya bir kemik ekleyebiliriz ve sonra tıklayıp sürükleyip aşağı doğru inebiliriz. Tıpkı bunun gibi. Pelvise bir kez daha alt tıklama yaparak içeri girip bu kemikleri ekleyebiliriz.
Kemikler, şimdi devam edelim ve tüm katmanlarımızı buraya geri getirelim ki onları görebilelim. Ve bunu bir teste tabi tutacağız. Bakır katmanı seçiliyken ve sıfır karedeyken animasyonun manipüle kemik aracını kullanarak test edebiliriz. Bu yüzden manipüle kemik aracına tıklarsam, kemik aracı ve etrafta hareket etmeye başladığımda bunu test edebileceğimizi görebilirsiniz. Ve bu gerçekten istediğimiz gibi çalışmıyor. Hiçbir şey ayrı değil, her şey sıkışıyor ve çarpık görünüyor. Bu yüzden içeri girip biraz katman bağlaması yapmamız gerekiyor çünkü doğru. Şimdi olan şey şu ki ekip kemik gücüne yapışıyor ve ben gelip yakınlaşırsam bunu her kemiğin üzerinde gezinen bu etki bulutlarını görebilirsiniz. Yani esasen o buluta bağlı her şey taşınacak ve bu yüzden buluttaki her şey bunun kenarı da çekilecek ve burada gördüğünüz gibi elinizi hareket ettiriyorsunuz ve aniden başın bu kısmı etkileniyor ve bu hiç işe yaramıyor. Gerçekten istediğimiz şekilde çalışabilmemiz için işleri ayırmamız gerekecek. Bu yüzden başlamak için katmanlara geçelim. Ve şu anda gruplarınızı bağlamak hakkında biraz konuşalım. Bu grubu bir kemiğe bağlasaydık, bunun altındaki katmanlardan herhangi biri aynı şekilde o kemiğe de bağlı olmalılar ve başka hiçbir kemiğe bağlanamazlar. Sadece bir örnek olarak, eğer buraya gelip baş grubuna tıklarsam ve bağlama katmanı aracına tıklarsam, ki bu bize bağlamamıza izin veriyor, başa tıklayalım ki bizim lehimize olsun. Çünkü buraya gelip bunu test edersek başın hareket ettiğini görebilirsiniz. Ancak diyelim ki herhangi bir nedenden dolayı içeri girip başka bir şeyi bağlamak istiyorsunuz.
Diyelim ki pelvis kemiği ama bunu başın içinde göz bebeğiyle yapmak istiyorsunuz. O katmanı bağlama yeteneğiniz olmadığını fark edeceksiniz ve bunun nedeni ana katmanınız zaten bağlı olması. Bunu aklınızda tutun. Ve bir şeyi çözmek için sadece o katmana tıklayın. Bağlantıyı çözmek istiyorsanız bağlantı katmanı aracına tıklayın ve ondan sonra herhangi bir kemiğe tıklayın, bu bağlantıyı çözecek. Ve bunu çözdüğümde ve diyelim ki göz bebeğine girdiğimde kemikleri görebileceğimi fark edeceksiniz ve eğer istersem tekrar bağlayabilirim. Bunların hepsini söyledikten sonra buraya göz kapaklarına atlayalım ve bağlamaya başlayalım. Bu yüzden burada tüm göz kapakları grubunu bağlayabiliriz. Bunun için gerçekten herhangi bir bireysel bağlama yapmak için hiçbir neden yok. Sadece bağlama katmanı aracını alacağız ve bir kez tıklayacağız. Şimdi gözler için bağlamaya başlayalım. Öğrencilerle bir şeyler yapabiliriz. Bunları başka bir kemikle canlandırabiliriz. Bu yüzden burada yapmaya başlayacağım şey göz grubuna girmek ve kırpmak. Sadece başın aşağı doğru yanıp sönmesini seçeceğiz. Aynı şekilde başı da seçeceğiz. Ancak bunu açmak için bunu genişletelim ve her göz grubuna girelim. Böylece doğru gözü başa bağlayabileceğiz. Sol göz başa bağlanacak ve göz bebekleri için bir kemik oluşturalım ki bu şekilde kontrol edilebilsin ve bu da öğrenci hareketini kolaylaştıracak. Bu yüzden hemen buraya geri dönelim ve kemik eklemek için bakır kemik katmanına tıklamamız gerektiğini bilmeliyiz. Ve baş kemiğine bir kez tıklayalım ki seçili olsun. Kemik ekleme aracına tıklayın ve sonra kemik eklemek için bir kez tıklayın ve bunu öğrenciler diye yeniden adlandırabiliriz. Bu yüzden bundaki birinci şey şu. Bu kemiği başa bağladığımız için herhangi bir noktada kafayı hareket ettirirseniz bu kemiğin onunla birlikte hareket ettiğini görebilirsiniz ve bu öğrencilerin başla birlikte hareket etmesini sağlıyor. Bu yüzden kafayı hareket ettirdiğinizde hiçbir şey kırılmayacak ve öğrenci hareketi daha kolay olacak. Şimdi sıfır kareye geri dönelim ve sağ gözün sağına tıklayalım ve onu buna bağlayacağız ve sonra öğrenci sol kemiğine bağlanacak ve sadece bunu real hemen kısa bir şekilde 6 kareye git. Bakır katmanına gidebiliriz ve kemik dönüştürme aracını alıp tıklayabiliriz ve sürükleyebiliriz ve bunun nasıl görüneceğini görebilirsiniz. Artık öğrencileri hareket ettirebiliyoruz ve eğer kafayı hareket ettirirseniz öğrenciler hala başla birlikte hareket ediyorlar çünkü bu kemik o kemikle birlikte hareket ediyor ama bunları uygun gördüğümüzde bu yönleri hala bireysel olarak değiştirebiliriz. Sırada burnunuz var. Sadece bunu kafa kemiğine bağlayacağız ve sonra ağızlarınız var. Bu grubun tamamı buna bağlanabilir.
Kafa ve sonra kemiğe bağlanabilen kafanın kendisi var ve şimdi ekipmanı kulaklara kadar yapacağız ve bunun için bağlantı kemikleri yöntemini deneyeceğiz. Bu yüzden buraya gelip kulağa bir kez tıklayacağız ve sonra belin seçim aracını kullanarak bunların etrafında dolaşabiliriz. Ve sonra en üstte kemikleri bağlama yeteneğimiz var. Bu yüzden ilerleyip sadece tıklayacağız. Ve buraya gelip o kemikleri iki lassoyla keseceğiz. Ve sonra şimdi kemikleri birbirine bağlayabiliriz. Ve şimdi buraya 6 kareye ya da herhangi bir kareye geçip 0 kareye geçiyoruz ve kemik manipülasyon aracını seçiyoruz. Buraya gelip bunu test edebiliriz ve artık güzel bir disket dokusu, kulağımız var. Devam edip bunu sıcaklık verdiğimizde bazı kısıtlamalar eklememiz gerekebilir. Ancak bu kısıtlamaları fizik eklemeye başladığımızda uygulayacağız. Sırada gövdeniz var. Ön ya da sağ elinizle başlayalım. Şu anda göz kemiğin bunun artık kol olduğu için yine yapacağımız şey süper pürüzsüz bir çift. Çünkü bu bizim elin içinde güzel bir yapı oluşturmamızı sağlıyor. Bu yüzden bu iki kemiği seçip kemiğe kadar gidebiliriz ve kol için pürüzsüz bir çift eklem oluşturabiliriz. Ve en sonunda bunu test edeceğiz ama şimdilik devam edelim. Sırada atkı var. Ve göğüs kemiğin bunun bağladığımız şey olduğundan emin olalım. Ve sonra atkımız var. Alt bölüm için göğüs kemiğini kullanabiliriz. Düğme için alt bölüm kemiğini de kullanabiliriz. Ve sonra ceket için süper pürüzsüz bir çift eklem oluşturabiliriz. Böylece her iki göğüs kemiğini seçip kemik oluştur ve pürüzsüz eklem çifti seçin ve bunu seçtiğinizde seçtiğin bacakları aynı şekilde yapacağız ve sonra arka elimiz var. Onu katman katman bağlayabiliriz ve sonra arka kol için bu iki kemiği seçip kemik oluştur ve pürüzsüz eklem çifti seçin. Kuyruğu bırakacağız. Bunu yeni bir özellikle ayrıca yapacağız. Bu yüzden şimdilik sadece diğer unsurlara odaklanacağız. Hadi buraya gelelim. Ve bakıra bir kez daha ve 6. kareye gidelim ve bunu hareket ettirmeye başlayabiliriz. Ve gördüğünüz gibi karakteri ve vücutla birlikte hareket ettirdiğimizde vücut sanki hareket etmesi gerektiği gibi hareket ediyor. Kollarını kullan ve şu anda kuyruğu görmezden gelmeye çalış çünkü o hala kemik gücünden. Bu yüzden şimdilik onu gizleyeceğiz. Hareket ettirebileceğimizi görebilirsiniz.
Aynı şekilde ayaklarınızı da kıvırdatabilirsiniz ve şu anda bu çok temel ve güzel bir şekilde kurulmuş ve tabii ki eğer bir göz bebeğiniz varsa gelip göz bebeklerinizi hareket ettirebilirsiniz. Şimdi buraya gidip burayı ve onları bükebilirsiniz. Ve şu anda bu çok temel ve güzel bir şekilde kurulmuş ve tabii ki eğer bir göz bebeğiniz varsa gelip göz bebeklerinizi hareket ettirebilirsiniz. İşte size Moho'nun içine temel bir ekipmanı nasıl kurabileceğinizi gösteriyor ve bu yine çok basit. Temel kurulumda yapabileceğiniz çok daha fazla şey var ve yakında bunlara daha detaylı değineceğiz.